Çünkü ilerisi çok güzel gözüküyor. Ne var orada? <laughs>
Güneşin anında Sherlock gibi uyuyor.
Hadi birazcık dışarıyı anlatsana bana.
Nasıl anlatayım?
Bayağıdır çıkmadın, şimdi çıktın, anlat bakalım.
Ne yani?
Nasıl gözüküyor şu anda? Hava nasıl? Dedin ya otel gibi gözüküyor.
Otel. Otel bahçesi.
<laughs> Okulu anlatabilirsin.
Okulu nasıl anlatacağım ki bilmiyorum.
Tabii ilk gününü anlat.
Okul ne Dedim artık o gitti.
Annene git dedin ya. Bitti mi o kadarcık mı?
<laughs> Bitti. Gitti. <laughs> Anne iki gün gelmiş oldu.
Hadi önden git bakalım.
Niye?
Şimdi sen de canlı yayındayız. Hadi bakalım.
Ama ben canlı yayın yapmak istemiyorum.
Yok, canlı yayın değil zaten. Cansız yayın kendimize. Onunmuş gibi davran sadece.
Evet.
Sadece öyleymiş gibi davran.
Bu halıcının halıları kalkmış.
Ne olmuş?
Halıları halıları gitmiş.
Halılar mı gitmiş?
Evet bak önde halılar vardı. Kaldırmışlar.
Kuşlar ne güzel cıvıldıyor değil mi?
Evet. Ben şimdi eve gittiğim zaman sanki kuşun sesi var. O kuş sanki şey kuş sesi gibi.
Evet.
Elektronik.
Etrafa kuş mu yerleştirmişler yani?
Yani şey gibi sesi. Ne denir ona?
Efendim?
Hani böyle filmlerde olur ya çalan. Böyle huzur evleri.
Evet. Evet.
Oradaki kuşların sesi. Ha, tabii burada da huzur evi var.
Ne var?
Huzur evi var.
Ne var anlamadım.
Huzur evi.
T-Rex mi?
Huzur evi.
Ha, huzur evi, tamam. Anlamadım ben. Nerede?
Bizim orada var ya bir tane beyaz.
Ha evet var. Burada nerede var?
Bizim orada var işte, burada yok.
Ha, pardon, özür dilerim.
Bizim burada yani yaşadığımız bizim yere yakın yer.
Tamam, anlaştık.
Ya eski yerimizde değil, buradaki yer.
Tamam, anladım.
Tarlanın önünde durmuyor.
Tamam.
Tarlaya bir ara gelmek lazım kahvaltı.
Evet. Burası güzel gözüküyor değil mi?
Bak gelmişler.
Tamam. Evet, biz de gelelim.
Artık gidiyorlar mı?
Haftaya gidelim bence. Murat abinlere de söyleyelim. Hatta neli pide mi yapsak acaba?
Pide mi? Neli pide? Ama Neli pideye gitmek çok tehlikeli.
Nasıl?
Neli pideye gitmek çok tehlikeli.
Neden?
Orası çok kalabalık değil mi?
Aa, evet, ama ona göre ayarlamışlardır. Burası açık alan. Buraya gelinebilir ama.
Yani hem hava burada hop gidiyor.
Bence alıp gelelim onları şimdiden.
Öyle mi? Yani evde istemeyebilir. Evde kahvaltı yapmak isteyebilir.
Nasıl?
Evde kahvaltı yapmak isteyebilir ama ben gidip de deneyebiliriz.
Evde kahvaltı yapmayı sevmiyor musun?
Yok, isteyebilirler diyor.
Ha evet, olabilir. Belki birazcık daha sonra.
Yani.
Ama sabah erkenden gelirsek burada çok güzel yer bulabiliriz.
Evet. Ama zaten aslında erken.
Güzel bir tane köşe ya da orta.
Evet.
Artık zaten çok fazla doldurmuyorlar herhalde. Değil mi?
Nasıl babacığım? Evet, aralara boşluk koyuyorlar.
Evet. Şuraya, boşluk şuraya. İşte bir şey.
Artık bu virüs gitsin de biz de rahat rahat yemeğimizi falan yiyelim, değil mi?
Evet. Yine de artık insanlar alışmış olacak böyle çok dokunamayacaklar.
Evet. Belki değişirler ama.
Sonra alışırlar kesin.
Evet, unutur insan o da her şeyi biliyorsun.
Evet. Yine mesela şunu yapıyorsunuz ya.
Evet.
Bu en çok mikrop geçiren tarafı.
Böyle mi yapacağız artık? Dirsek mi yapacağız?
Şu. Direkt bu.
Artık böyle. Gel bakayım. Böyle. Vay be.
Evet.
Kanka muhabbeti gibi olacak böyle.
Direkt bunu da yapalım.
Böyle mi?
Evet.
Bakayım.
Sadece bu. Bu hemen çok az bir şey geç.
Tamam. El sıkışmak yok.
El geçince çok fazla mikrop geçiyor.
Evet.
Bunda da geç.
Evet.
Çünkü uzun süre bekletiyorsunuz.
Evet. Öyle yapmayalım.
Ama bunda hemen geçiriyorsun. Çok az.
Sarılmak?
Yani sarılınca da yine geçmiş oluyor ama ona bir şey yapacak yok.
Sarılmayalım o zaman.
Ya sarıl ya da sarıl.
Sana sarılabilir miyim peki?
Aileden ailelere sarılabilir.
Ay.
Güvendiğin kişiye sarıl.
Tamam. Bildiğin kişiye sarıl diyorsun. Ama bildiğim kişi başka yere gitmiş olabilir.
O da söylesin o zaman. Sarılma bana de. Merhaba.
Ne haber?
Gözlerimin güzelliğine bak.
Evet, çok güzelmiş.
Yemyeşil görünüyor.
Evet.
Kahve dünyası var.
Evet.
Kendine bizi bu. Yani normal hale geri döndü ama ağızlarında maske var. Bir de daha az kişi var.
Evet.
Bakın arabalar yine aynı.
Arabalar ev gibi.
Evet. Aynı.
Evet.
Evde mi taşıyorsun sen?
Evet. Oh, hava çok güzelmiş be.
Evet, hava çok güzel. Bir de köşe başı var.
Artık burada.
Köşe başına da bak bakalım.
Evet. Köşe başında yayını kapatıyorum.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Oho.